Sizin olduğunuz aşı hangisi ve doğru bilinen yanlışlar neler?
Evet, çok haklısınız. Sizden sonra zaten çok mesaj aldım bu konuda. Gerek telefonla, gerekse Twitter'dan, gerekse WhatsApp yoluyla çok mesaj aldım. Ya hocam siz de mi diye. Hatta bazıları bana serzenişte bulundu falan. Şimdi bir yanlış anlaşılma var. Bir kere ben bilim insanıyım. Bunu tespit ederim. Yani bilimselliği olmayan bir şeyi ben ne söylerim, ne öneririm. Eğer benim ağzımdan bir şey çıkıyorsa mutlaka bir kaynağı vardır. Ya kendi tecrübemden kaynağı vardır. Yani kendim yazmışımdır, araştırmışımdır, bulmuşumdur, yayınlamışımdır. Mesela biliyorsunuz işte World Brain Web kavramını ilk ben bundan yine sizin kanalınız aracılığıyla izah etmiştik. Yurt dışı da yayınlamıştık. Beyinler arası internet, Global Brain Web falan falan. Bizim yapmış olduğumuz kendi çalışmamız yayınladık. Kitapta da var. Şimdi aşı konusu gerçekten çok spekülize ediliyor. Spekülatif konuşuluyor. Şimdi önce izleyicilerimizin bilgisi olsun için bir temel bir takım bilgileri vermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz çocuklarda işte çocukluğumuzdan beri kullandığımız okullarda yapılan aşılar vardır.
Buyurunuz.
Biz bunlara konvansiyonel aşı diyoruz. Yani konvansiyonel aşı nedir? Geleneksel aşı nedir? Ya bir mikrobun virülansı yani mikropluğu gücü azaltılarak vücuda verilir ya da tamamen öldürülerek vücuda verilir ve o vücudumuzdaki savunma mekanizmasını, savunma hücrelerini artırarak yarın o mikropla karşılaşıldığı takdirde vücut onu tanısın ve ona karşı silah oluştursun anlamındadır. Şöyle izah edebiliriz. Yani şimdi bir mermi atıyorsun. Bir mermi attığın zaman da bunun ne mermisi olduğunu karşıdakinin bilmesi için biz orada virülansı azaltılmış yani boş mermi atıyoruz diyelim aşı olarak. İşte bu difteri aşısı, boğmaca aşısı bunun gibidir. Bir de toksin aşıları vardır. İşte tetanoz aşısı gibi. Burada da toksin veriyoruz ve vücut ona göre bağışıklık kazanıyor. Şimdi bunlar vücudumuzdaki bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bu vücudumuzdaki immün sistem dediğimiz güçlendiren bir sistem oluyor. Yarın o mikropla karşılaştığı takdirde ona karşı antikor oluşturuyor. Yani antikor dediğimiz antijene karşı oluşturulan silah. Onu öldüren, onu diskalifiye eden ajan diyelim. Şimdi çok önemli, niyet önemli. Bakın dünya tarihine baktığımız zaman da aşılar birçok hastalığı yeryüzünden silmiştir. Mesela çiçek aşısı bulunduğu zaman da İnsanların çoğu çiçekten ölüyor ya da sakat kalıyordu. Ama çiçek aşısı bugün dünyadan tamamen neredeyse çiçek silinmiş durumda. Çiçek diye bir hastalık yok. Onun için aşı ile yapılan çalışmalar çok takdire şayandır.
Hı hı.
Bunu kabul etmek lazım. Ama her bilimsel çalışmada olduğu gibi, yani bu tıbbi bütün çalışmalarda olduğu gibi, tabii özellikle ben tıbbi için söylüyorum, organizma, insan bedeni söz konusu olduğu için uzun vadeli sonuçlar bizim için çok önemlidir. Hangi türde olursa olsun bir araştırmayı yaparken önce bunu hayvanlarda yaparız bu araştırmayı. Hatta biz cerrahi bir yöntemi bile araştırırken onu önce hayvanlarda deneriz. Yani hadi ya gel bakalım bu ameliyatı biz önce bir insanda deneyelim demeyiz.
Hı hı.
Mesela benim de geri vardır. Ve belki işte yüzlerce, binlerce sıçan da ameliyat yapıyorsun. İşte tavşandır, kobaydır, kedidir, köpektir falan falan. Yani ondan sonra ancak onlarda başarılı olursa çalışmasına geçiyorsun. Bu bahsettiğim faz 0 çalışmasıdır. Faz 1 çalışması hiçbir hastalığı olmayan, hiçbir hastalığı, ister bu aşı olsun, ister ilaç olsun, hangi ne olursa olsun. Yani tıpta bütün çalışmalar bu şekilde yapılır. Bir ilacı ele alalım veya aşıyı ele alalım. Faz 1 çalışmasında hiçbir hastalığı olmayan belli bir yaş grubunda tamamen gönüllü en az 40-50 kişilik bir grupta bunu denersin. Tabii bunu yaparken de kör çalışmada yapmak lazım. Yani plasebo da vermek lazım. Yani diyelim ki birisine etkin maddeli ilacı veriyorsun, diğerine aynı ilaç içerisinde ilaç vermiyorsun da mesela serum fizyolojik veriyorsun, şeker veriyorsun gibi yani.
Hı hı.
Ama bunu ne veren doktor bilir, veya gönüllü denekler bilir.
Öyle mi?
Bunu sadece tabii yani bunu tabii çift kör çalışması, çift kör double blind çalışma dediğimiz, mesela diyelim ki tabii bu faz 2'de de aynı şekilde yapılabilir, faz 3'te de yapılabilir.
Aa, o kısmını bilmiyordum.
Nasıl bu yapılır? Şimdi diyelim ki mesela 100 kişilik bir gruba çalışma yapacağız. Ben bu araştırma yapan benim, diyelim ki A firmasının bir ilacını deneyeceğiz bir hastalıkta.
Hı hı.
Şimdi bunu ne yaparız önce? Diyelim ki aynı hastalıkta, aynı hastalığa duçar olmuş, aynı hastalık seviyesinde, aynı yaş grubunda, belki aynı cins grubu da ona da dikkat edilir. Cins, yaş, ırk, sosyoekonomik durum, yani bir takım kriterleri vardır. Aynısını alırız.
Evet.
Biz onları önce onlara numara veririz. Yani diyelim ki A18, B45 gibi bu numaraları ben yazarım. Sonra bu numaralar diyelim ki bu çalışmayı, projeyi yapmış olduğumuz grup veyahut da işte o çalışmanın esas ilacı temin eden grup bize ilaç gönderir.
Hı hı.
Fakat bu ilaçlar tamamen kodla gelir bize. Yani diyelim ki K24, C16. Fakat bunların hangisinin ilaç, hangisinin plasebo olduğunu ne ben bilirim, ne hasta bilir veya denekler bilir. Hatta onların mesela K18 ilaç mıdır, plasebo mudur? Onu orada kasaya konur, kasa kilitlenir, anahtar hiç kimse de, yani o çalışma esas merkezde kalır. Sonra ben diyelim ki faraza işte Beyza Hanım'da verdiğim K18.
Hı.
K18'in benim ne ilaç mıdır yoksa bu plasebo mudur?
Evet, tabii.
Ben bilmem, siz de bilmezsiniz. Sonuçta ben sizin ilacı diyelim ki belli bir müddet sonra sizde olan etkisini araştırıyorum.
Hı
Tabii kan testidir, tahlillerdir, şudur budur veya radyolojik tetkiktir, her neyse. Onun sonuçlarını yazıyorum. Diyorum ki mesela Beyza Hanım'da işte şunlar, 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 şunlar tespit edildi. Şu şu yan etkiler göründü, şu komplikasyonlar görüldü diye yazıyorum. Şimdi ama Beyza Hanım'ın K18 almış olduğu numunenin ne olduğunu ben bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz. Bütün deneklerin bu şekilde ben sonucunu alırım, çıkartırım ve bunları göndeririz. Esas açarız kasayı. Kasayı açarız, bakarız ki size verdiğimiz olduğumuz K18 plasebo mudur, ilaç mıdır? Diyelim ki 100 denekte bunlar ortaya konduktan sonra kendi aralarında değerlendirilir, istatistiki değere tabi tutulur. Yani çünkü ben bilirsem size hangi ilacı verdiğimi veya ilaç mı plasebo verdiğimi sizi değerlendirirken farklı davranabilirim, hissiyatıma mağlup olabilirim diye buna çift kör çalışma diyoruz. Şimdi faz 1 çalışmasında, yani bu double blind çift kör çalışmanın temeli bu. Şimdi faz 1 çalışmasında işte 40-50 kişi gönüllü, tamamen hastalığı olmayan bu ilacın veya ajanın etkileri araştırılır. Buradan eğer müsbet sonuç alınırsa faz 2 çalışmasına geçilir. Faz 2 çalışması da en az 100, 150, 200 kişilik hatta 500 kişilik gruplarda yapılır. Şimdi aynı şekilde orada da bir alınan sonuçlar, tabii bir de şu var.
hı.
Aldığımız sonuçları mutlaka istatistiki olarak değerlendiririz. Çünkü matematik çok önemlidir. Yani eğer siz rakamlara eziyet ederseniz rakamlar size istediğiniz sonucu verir. Yani burada dürüst olmak lazım. Çünkü Razi, filozof Razi der ki yani bir gram bilim bir batman ahlaka ihtiyacı vardır. Onun için çok dürüst olmak lazım. Eğer sizde bir ateş, subfebril bir ateş gözükmüşse ben onu mutlaka kaydetmek durumundayım.
Hı hı.
Ama işte ya işte 50 hastanın 20'sinde gözüktü, halbuki 30'unda gözüktü veya 25'inde gözüktü. Buna çok dikkat etmek lazım. Dürüst olmak lazım. Eğer rakamlara siz eziyet ederseniz, işkence ederseniz rakamlar size istediğiniz sonucu verebilir. Tabii bunlarda bazı testler uygularız. Sonunda işte P küçüktür 0,05, P büyüktür 0,5 gibi bir takım istatistiki Mann-Whitney U testi var, Ki kare testi var falan falan.
Hı hı.
Bunlarla yaparız ve eğer müsbetse bir üst faza geçeriz. Faz 2'ye geçeriz. Faz 2'den de eğer çalışma müsbet faydalı olarak çıkmışsa faz 3'e geçeriz. Şimdi faz 3 çalışması dediğim gibi bu çok büyük bir çalışma. 500 bin, 500, 500 ila 1000, 1500, 2000, 50 bin, 100 bin civarında, yani hatta 500 bine kadar çıkabilir. Böyle bir çalışma yapılır. Şimdi bundan sonra da faz 4 çalışması yapılır ki bu da milyonlarla ifade edilir. Şimdi tabii buna baktığımız zaman da tabii milyonlarla faz 4.
Hmm.
Tabii buna baktığımız zaman da <clears throat> uzun vadeli sonuçlar uzun süre alabilir. Mesela bu aşılarda şu anda mesela ister Sinovac aşısı olsun, yani Çin'in yapmış olduğu aşı olsun, ister Moderna olsun, isterse BioNTech, AstraZeneca, işte hangisi olursa olsun, bunların uzun vadeli sonuçlarını almak mümkün değil.
Evet.
Ama hemen şunu da ifade edeyim ki, mesela ben cerrahım. Şimdi biz diyelim ki bir hasta geldi bize.
Evet.
Biz hasta geldiği zaman da bu tabii bu anlattığım şeyler 0, 1, 2, 3, 4 faz çalışmaları, bunlar normal standartlarda, normal şartlarda yapılan araştırmalardır. Şimdi aynı şekilde bize bir hasta geldi, faraza bir hasta geldi, diyor bize ki mesela benim çocuğum olmuyor diyor. Muayene ediyoruz, tetkik yapıyoruz, tahliller yapıyoruz, bir MR çekiyoruz falan, bakıyoruz ki beyninde küçük bir ur var. Genelde mesela beyninde, hipofizde bir ur olduğu zaman da biz buna prolaktinoma diyoruz.
Evet.
Mesela orada bir ur olduğu zaman da işte kadın adet göremez, işte çocuğu olmaz falan falan. Ve deriz ki ameliyata karar verdik diyelim. Şimdi bu ameliyata karar verdiğimiz zaman da bir kere çok geniş bir test yapmamız lazım.
Hı hı.
Karaciğerine bakacağız, akciğerine bakacağız, böbreğine bakacağız, kalbine bakacağız. Hepsini teker teker inceleyeceğiz. Ondan sonra ilgili branşlardan ne yapacağız? Konsültasyon isteyeceğiz. Kalpçi gelecek bakacak, diyecek ki tamam olabilir ameliyat. İşte göğüsçü gelecek bakacak olabilir. İşte reanimasyon anestezi gelecek olabilir diyecek. Dahiliye gelecek. Hepsi böyle gelip konsültasyon. Bu belli bir süre alır. Fakat ani bir durumlarda diyelim ki bir beyin kanaması geldi. Bir trafik kazası geldi. Bir beyin yaralanması geldi.
Hı hı.
Bu durumlarda bunları yapmayız. Çünkü vaktimiz yok. Yani yani nasıl ki pandemi oluyor şu anda.
Hı.
Bir pandemi hadisesi var dünyada. Bütün dünyada insanlar patır patır ölüyor.
Evet.
Şimdi siz kalkıp da efendim ben bu ilacın işte bilmem faz 0, 1, 2, 3, 4 çalışması yapacağım dediğin zaman da zaman kaybedersin. Aynen bizim ameliyatta yaptığımız tamamen, hatta bazen hastayı biz kliniğe çıkarmadan Görür görmez direkt ameliyathaneye alırız. Niye? Bu bir çok acil bir durumdur. Onları yapamayız. Onlar belki ameliyat esnasında biz ameliyat yaparken de onları bir taraftan yaparız. Bugün olduğu gibi. Şimdi bunu niye anlattım? Efendim millet işte diyor ya efendim işte faz 3 çalışması yapılmadan, faz 4 yapılmadan niye kullanılıyor? Bu bir pandemi.
Evet.
Bu bir pandemi. Şu anda dünyada 2 milyona yaklaştı yanlış hatırlamıyorsam ölü sayısı. O bakımdan bu bir pandemi, bir an önce başlamak lazım. Ama bu başlama esnasında da iki grup var. Bir tanesi bu Çin'in yapmış olduğu Sinovac aşısı. Bu konvansiyonel aşıdır.
Hı hı.
Yani bir geçmişimiz var. Bir tecrübemiz var orada. Orada ne oluyor? Bu hücrenin içerisine yani çekirdeğe girmiyor. Onu söyleyeyim bir kere. Yani bunun tabii ki bir takım komplikasyonlar işte yara, iğne yerinde kızarıklık, şişme, ağrı, döküntü, baş ağrısı, baş dönmesi, bulantı, çift görme, efendim söyleyeyim etraf ağrıları, adale ağrısı, işte halsizlik, dayak yemiş gibi bir durum olabilir.
Hı.
Bunlar bütün aşılarda görülen yan etkiler olabilir.
Sizde oldu mu?
Çok hafif oldu, hafif oldu, olabilir, o kadar normaldir.
Hı.
Fakat en büyük, yani en korkulacak diye sayabilecek olduğumuz etki etmez. Yani etkisi olmaz. Yani hiç vurulmuş, ha vurulmuşsun, ha vurulmamışsın.
Hı.
Plasebo gibi yani etki etmez anlamında söylüyorum. Onun için bu bizim konvansiyonel aşılar olduğu için bunda bir sakınca yok. Onu bir kere söyleyeyim. Ancak bu messenger RNA aşılarında yani Moderna aşılarında, AstraZeneca, Moderna, BioNTech aşılarında bunlar messenger RNA aşılarıdır. Şimdi bu ne demek? Diğeri nasıldı? Virülansı azaltılmış, yani mikrobik özelliği azaltılmış ya da öldürülmüş ajanlar antijen vererek yapıyorduk. Burada ise sentetik bir parça ilave ederek onun hücre içerisinde mitokondri, daha doğrusu organellere, yani hücrenin bir zarı vardır, bir çekirdeği vardır.
Hı hı.
Zarla çekirdek arasında sitoplazma vardır. O sitoplazma içerisinde organeller vardır. İşte endoplazmik retikulum, mitokondri gibi vücudumuzun ihtiyacını, enerji ihtiyacını sağlayan organeller. Şimdi bunlara girip bu messenger RNA aşıları orada kendisini kopyalayarak savunma mekanizmasına, savunma hücrelerini artırır, replike eder anlamında söylüyorum bunu. Fakat şimdi bununla ilgili faz 3 çalışması benim bildiğim şu ana kadar, geçen bir televizyon programında anlatmıştım onu.
Evet.
Çünkü aralığın zannediyorum 15'inde veya 20'sinde yayınlandı. En büyük faz 3 çalışması, daha doğrusu en geniş.
Faz 3 çalışması İngiltere'de yapıldı. New England Journal of Medicine'de yayınlandı. New England Journal of Medicine bizim tıbbın en önemli dergilerinden bir tanesidir. Yanlış hatırlamıyorsam 45 bin kişide yapıldı bu faz 3 çalışması. Yani 45 bine yakın, 44 bin küsür. Yarısı plasebo, yani ilaç verilmemiş plasebo.
20 bin. Tamam.
Evet, yarısı da ajan olarak verilmiş. Ve oradaki şeyde şöyle bir ifade var.
Hı.
Plasebo'da olan yan etkiler, yani işte kaşıntıdır, bilmem iğnenin yerine bağlı olarak kızarıklık falan gibiler, sadece 9 vakada gözükmüş. Yani plasebo grubunda. Aşı grubunda ise 7 vakada gözükmüş. Yani çok az. Ha tabii insan aklında tabii ki her zaman bir şüphe olabilir. Bunu da söyleyeyim. Yani bilim ahlakı çok önemlidir ama biz bir bilim insanı olarak New England Journal of Medicine'i dürüst bir dergi olarak kabul ettiğimiz için biz de doğru olarak bunları söylemek durumundayız.
Kesinlikle.
Yalnız çok enteresandır. Bugün tesadüfen okuduğum bir başka makalede özellikle bu aşıların orada mesela %95 koruyucu olduğunu söylemişti. Yani New England Journal of Medicine'de %95 koruyucu demişti.
Hı hı.
Bugün bir makalede, okuduğum bir makalede, hatta Medi Magazin'de de zannediyorum İbrahim Ersoy Bey onu zannediyorum köşesine taşıdı, haber olarak yaptı. O kadar olmadığını, yani biraz abartıldığını, yani koruyuculuk oranının %50'nin altında olduğunu bugünkü Medi Magazin'de görebilirsiniz.